Rabbimiz Azze ve Celle Hazretlerine sonsuz hamd ve senalar olsun. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, mübarek aline, ashabına, ehli beytine, geçmiş bütün peygamber efendilerimize, Rabbimizin ve salih kullarına Rabbimizin azameti kadar, yüceliği kadar salat ve selamlar olsun inşallah. Cumamız mübarek olsun. Ümmeti Muhammedin aleyhisselam kurtuluşuna, refahına, birliğine ve dirliğine inşallah vesile olsun. Değerli müminler, her yaşayan canlının mutlaka başına gelen bir hadise var. Hiç kimse bundan kaçamıyor. Hem insan bundan kaçamıyor, hem cin bundan kaçamıyor, hem hayvan bundan kaçamıyor. Hem de en sonunda melekler bile bundan kaçamayacaklar. Nedir o? Ölüm. Ölüm canlı varlıklar için bu dünya hayatının sona ermesidir. Ölüm bir yok oluş değildir. Birilerinin zannettiği gibi doğuyoruz, büyüyoruz, yiyoruz, içiyoruz, dünyada eğleniyoruz, vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşıyoruz. Sonunda da ölüp toprak olup gitmiyoruz. Yani bunların düşüncesi bazılarının böyle. Ama işin hakikati bu değil. Böyle düşünenler aldandılar ve sonu hüsran olan bir gidişat içerisindeler. Allah onlara uyanmayı nasip eylesin diyelim. Tabi müminin itikadı budur ki mümin imtihan olmak üzere dünya sahnesine gönderilir. Bir hayat yaşar. Bu hayatında da Allah'ın razı olacağı, Allah'ın emir ve yasaklarına uyacağı bir hayat yaşar. Sonunda da inşallah Allah'ını razı eder ve sonunda ne olur? Bu dünya hayatında gözünü kapatır, yani vefat eder, ölüm gerçekleşir onun için. Onun hayatında ölüm ile bu dünya hayatı sona erer ve bu dünyada yapıp ettiklerinin hesabını vermek üzere, sonunda da inşallah mükafatını almak üzere hesap görülür ve cennete alaya, oradan da Allah'ın cemalini, cemaline müşerref olup sonsuz, ebedi, rahat bir hayat olan cennette inşallah yaşamaya devam eder.
Allah'tan ümidimiz inşallah bizleri bu dünya hayatında kendisinin razı olacağı şekilde yaşamayı nasip etmesi, sonunda da iman üzere bu dünyadan ayrılıp ardından cennete alaya ve cemaline Rabbimizin kavuşmaktır. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin bunu inşallah. Evet, Rabbimiz Ali İmran suresinde buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim, her nefis ölümü tadacaktır. Neydi o? Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacak. Yani aklımıza getirmek istemediğimiz, hele dur ya, şimdi ortamın tadı kaçmasın, ne ölümden bahsediyorsun şimdi ya, deyip de aklımıza getiremediğimiz, getirmek istemediğimiz çoğu zaman. Ama ve lakin aklımızdan geçirmesek de, unutmaya çalışsak da, kafamızı göm, kumlara gömsek de, kulaklarımızı tıkasak da, gözlerimizi yumsak da, değil mi? Kalbimizi mühürlesek de bir şekilde bu ölüm gelecek.
Peşimizde.
Aynen Hacı abinin dediği gibi peşimizde, hemen ensemizde, nefesini duyuyoruz. Aslında ölümün nefesi, Azrail'in nefesi her an ensemizde.
Allah sağlıklı efendim emanetini alsın.
Ha, şimdi demek ki bu hayat o kadar kısa. Zannetmeyelim ki önümüzde görüyoruz yaşlı amcalar, yaşlı teyzeler var. Aa, demek ki bu kadar uzun yaşayacakmışım. Yok. Allah ona öyle nasip etmiş. Sen görmedin mi? Daha dün yedi yaşındaki çocuk da öldü. Kundaktaki bebek de öldü. Gencecik evlat da öldü. Komşunun evladı da öldü. Demek ki herkes yaşlanamıyor.
Rabbim hayırlı ömürler versin.
Bak geçenlerde bir istatistik duydum. Diyor ki her yıl dünyada seksen beş milyon insan ölüyor diyor. Hiç düşünebildik mi? Hiç duyduk mu bunu? Her yıl dünyada seksen beş milyon insan ölüyor. Bu seksen beş milyon nerenin şu anda nüfusu? Türkiye'nin nüfusu değil mi? Yani her yıl bir Türkiye nüfusu kadar insan yeryüzünden göçüyor toprak altına.
Günlük dört yüz bin kişi ölmüş.
Günlükte dört yüz bin kişi ölüyormuş diye bak mesela cemaatimizden biri de. Mümkündür. E şimdi bu günlük dört yüz bin kişinin, yıllık seksen beş milyon kişinin arasında bir günde bir, bizimizin, birimizin girmeyeceğinin bir garantisi var mı? Yok. Demek ki aklımıza getirmek istemesek de, unutmaya çalışsak da, kendimizi dünyaya daldırıp da ölümü unutsak bile Azrail aleyhisselam bu vazifesini asla unutmayacak. Kendisine Öleceklerin listesi verildiği o listenin zamanı, saati, saniyesi ve salisesi geldiği andan itibaren hemen yakamıza yapışacak. Çık diyecek oradan ruha. Çık bakayım haydi hesaba. Allah-u Teala inşallah o ruhumuza çık dediği anda Rabbimizin razı olduğu bir kul olarak o ruhu teslim etmeyi bize nasip eylesin inşallah. Önemli olan bu değil midir? Dünya hayatı bir şekilde geliyor, geçiyor. Hani gözümüzün önüne aldık ya, bazı yaşlılarımız var, uzun yaşamış. Acaba ben de öyle yaşar mıyım diye aklımıza belki getirebiliyoruz. Bilinçaltımız öyle yaşamış, geliyor. E demek ki bu kadar insan yaşıyorsa bu kadar hayatı da boşa yaşamamak lazım o zaman. Allah'ın emirlerine göre hareket edip yasaklarından kaçıp Resulünün sünneti üzere yaşamaya gayret etmek lazım. Ha, işin sonunda, ömrün sonunda bunu başarabilir miyiz? Belki başaramayabiliriz. Ama önemli olan şu: biz bunları yapmak için gayret içinde olmamız lazım. Öyle değil mi? Allah'ın emirlerine uymak, emirlerine uymak, yasaklarından kaçmak gayretinde olmamız lazım. Sonunda başarırız veya başaramayız. Tamam mı? Ama Allah-u Teala kulunun gayretini görünce Allah o kadar engin merhamet sahibi ki o gayretini de boşa çıkarmaz. Allah-u Teala bir kulunun başarısını, azmini, gayretini görünce onu başarıya da ulaştırır zaten. Allah-u Teala hiçbir çabanın karşılığının boş bırakılmayacağını ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla biz, bize düşen ölüm gelmeden önce Allah'ın emirlerine göre hareket etmek. Demek ki her nefis ölümü tadacaktır. Madem ki her nefis ölümü tadacak, madem ki bir gün öleceğiz, öyleyse dediğimiz gibi gereğini de yapmak lazım. Nedir o gerek? İşte dediğimiz gibi Allah-u Teala'nın bildirmiş olduğu emirlerine uymaya çalışmak, yasaklardan kaçmak ve ölümden de gafil olmamak. Ölümden gafil olmamak. Yani hataların en başı ölümü unutmak. Bir insan ölümü unutursa ne yapar? Kendini bu dünyaya kaptırır. Ya ölüm var, bu kadar dünyaya dalmamam lazım. Hep bunu karıştırıyoruz galiba. Şimdi insan ölümü hatırdan çıkardığı zaman bu sefer dünyaya fazla bağlanmaya başlıyor. Gaflet artıyor ve hatta isyana gidiyor. Allah'ı unutmaya kadar gidiyor. Firavun neden Firavun'u ilan etti aslında? Ölümü kulak ardı ettiği için.
Nemrut niye böyle oldu? Ölümü kulak ardı ettiği için. Zalimler neden zulüm ediyorlar? Ölmeyeceklerini düşünüyorlar. Ya. Ölmemek için bütün gayretlerini sarf ediyorlar bakıyorsun. Birçok azılı kafirlere. Ölmemek için her türlü yolu araştırıyorlar. Ölüme çare bulmaya çalışıyorlar. Halbuki ölecek. İnsan ölümü unutmamalı ki dünyadan kalbini böyle sökebilsin. Biz zannediyoruz ki bu dünyaya bağlanmamak, dünya için çalışmamak manasına geliyor zannediyoruz galiba. Öyle değil. Dünyada çalışacağız, rızkımızı temin edeceğiz ama ölümü de unutmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> hadis-i şerifi çok açık. Hepimiz biliyoruz değil mi? <clears throat> Yeri geldiği zaman hep söylüyoruz birbirimize. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak lazım. Hemen ölecekmiş gibi, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışmak lazım. Yani dengeli olmak lazım. Hem ahiret için hem de dünya için dengeli. <clears throat> Terazinin topuzu kaçtığı zaman denge bozuluyor. Kendini dünyaya tamamen verdiğin zaman ahirette hüsrana uğruyorsun. Tamamen kendini ahirete verdiğin zaman, dünyayı ihmal ettiğin zaman yine hüsrana uğruyorsun. Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifi boşuna söylemedi. Çünkü ölüm, ölümden gafil olan kimse ölüm anı ve ölümden sonrası için hiçbirlik yap- hiç ne yapmaz? Hazırlık yapamaz, yapmaz. Ölümü unutmamak lazım. Ağızların tadını kaçıran ölümü çokça zikredin, hatırlayın. Hatta mezarlıklara gidin, mezarlara bakın diyor. Mesela cenaze oluyor. Ne, cenaze musalladayken laklakalar, şakşakalar, tarlayı almalar, satmalar, evi yükseltmeler, arabayı değiştirmeler, görsen kahkahalar, gülmeler, değil mi? Hiç orada ölen bas bas bağırıyor. Ey yakınlarım, ey dostlarım, ey akrabalarım, ey arkadaşlarım, ey insanlar, ben öldüm öldüm ve siz de öleceksiniz diyor. O şu anda konuştuğunuz dünya meseleleri benim için şu anda belki de pişmanlık vesilesi diyor. Orada bas bas bağırıyor. Şu anda bunun yeri değil, bana bakın ibret alın diye bas bas orada musallada bağırıyor aslında bize. En büyük nasihatçı ölümdür diyor ya. Nasihat istersen ölüm sana yeter.
Mezarlığa götürürken aynı şekilde, defnederken aynı şekilde. Halbuki biz orada bulunmamız amacı hem ona karşı olan hakkımızı, onun bizim üzerimizde olan hakkını yerine getirmek, onu tekfin etmek, techiz etmek, te- defnetmek, hepsi üzerimizde hakkıydı. Onu yerine getirmek, hem de ölümden ibret alıp dünyadan şöyle bir soyutlanabilmek bir anlık. Bu dünyanın geçici olduğunu, bu dünyanın boş olduğunu, bu dünyanın aslında imtihan yeri olduğunu, Allah'a ibadet için geldiğimizi, Allah'ı tanımak için, onu zikretmek için geldiğimizi hatırlatabilmek için de o ölüm. Onu görmek için de sessizce, arkasından edeple, tefekkürle, ölümü düşünerek böyle boynu bükük bir şekilde efendim tesbihle, tekbirle kendi içimizden bağırarak değil. O da bile yasak aslında. Cenazenin arkasında bırak alkış çalmayı, bu Yahudi adetidir bakınıza. Şu alkış var ya, çipidik derler, alkış derler neyse. Bu Yahudinin ibadet şeklinden bir tanesi. Öyle ki cenazenin arkasından şakır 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 alkış çalıyorlar. Bu ne bizim kültürümüzde var ne dinimizde var. Sakın buna aldanmayın, sakın böyle bir şey yapmayın. Ölüye hiçbir faydası olmadığı gibi bize de zararı var. <clears throat> Onun için Müslüman ölünün arkasından tekbir bile getirmeyecek aslında. Salavat da okumayacak yüksek sesle. Bak bunu diyeyim, toplu şekilde. Herkes kendi iç dünyasına dönecek, ölümü tefekkür edecek, öleceğini kendisinde düşünecek. Maalesef her şeyden koparıldığımız gibi buradan da koparıldık. Öğrenmek için de gayret de etmiyoruz. Söyleyeni de haklı da bulmuyoruz. Kendi doğrularımız var. Hoca Kur'an'dan mı söylemiş, hadisten mi anlatmış? Herkes kendi doğrusuyla yaşamaya başlamış. Böyle olunca da işte kopukluklar oluyor. Ondan sonra birlik oluşmuyor. İnsanın önünde bir rehberi olur. O rehbere uyar, ona göre gider. En büyük rehber Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayattayken bütün sahabe ona uydu. Asr-ı saadeti yaşadılar. Topluca düşmanı alt ettiler. Sonra halifeler geldi, ona onu rehber kabul ettiler, arkasından gittiler. Sonra yine aynı şekilde manevi rehberler, hocalar, alimler, onlar rehber kabul edildi. Bütün Müslümanlar refah içinde, ferah içindelerdi. İstisnalar kaideyi bozmaz. İmtihan gereği bazı şeyler olabilir. Ama şu asrımızda kendimize bir rehber kabul etmiyoruz kimseyi. Hiç ne bir alimi, ne bir hocayı, ne bir mürşidi, hiç kimseyi kendimize bir şey kabul etmiyoruz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Böyle olunca o zaman tefrikalar bitmiyor, ayrılıklar bitmiyor. Ya evin içerisinde bile iki söz geçerse kargaşa olmuyor mu?
Evin içinde babanın sözü geçerli olmalı. Aynı zamanda anne de ben de şöyle istiyorum, ben de böyle istiyorum dese ne oluyor o zaman? Kargaşa oluyor. Ne oluyor en sonunda? Ortak bir karara varınsa bir huzur oluyor, değil mi? Gene birinin sözü dinleniyor yani. Böyle olunca yani o zaman Müslümanın da birlik olması için kendine bir rehber seçmesi lazım. En azından hocayı dinlemesi lazım. Hoca neden bahsediyor sana? Kur'an'dan, hadisten bahsediyor. Etmiyorsa o zaman hocayı al, hocam sen böyle dedin ya, neden böyle konuştun? Bunun bana delilini anlat demek lazım ondan sonra. Elhasılı kelam, demek ki ölümü unutmamak lazımmış. Allah-u Teala bizleri her daim ölümü hatırında tutan ve böylece ahireti için yaşayıp ona göre hareket eden, dünyasını da ahiretine göre bir tarla yapan bahtlı kullarından eylesin, şuurlu, bilinçli kullarından eylesin. Kardeşler, ölüm hakkında Rabbimiz Cuma suresinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim, de ki sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak sizi bulacaktır. Sonra da hem gizliyi hem de aşikarı bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Gizlediklerinizde, ortaya koyduklarınızı hepsini de bilen benim diyor Allah-u Teala. Ve ben bunu bildiğim halde bana döneceksiniz. Ve bunların size hesabını ben soracağım diyor Allah-u Teala. Allah-u Teala huzuruna vardığımız gün hesabını kolay verenlerden eylesin inşallah. Kardeşler, Münafıkun suresinde de buyuruyor ki Rabbimiz, Bismillah, herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan harcayın. Yani ölüm geldi, Azrail aleyhisselam anladın ki ruhunu alacak. Ya Rabbi beni biraz daha ertele de sadaka vereyim, İyilikler yapayım, senin rızanı kazanmak için işler yapayım. İşte bu son çırpınışlardan önce diyor Allah-u Teala, fayda vermeyecek bu son çırpınışlardan önce diyor, size verdiğimiz rızıktan harcayın. Ne, nasıl harcayın? Allah yolunda harcayın. Kişinin eşine, çocuklarına, akrabalarına, komşularına, müminlere, darda kalmış olana, fakir fukaraya, değil mi? Zulm altındaki kardeşlerine, mazluma harcaması, yardım etmesi, alması, işte onlara bir şeyler rızıktan, giyecekten bir şeyler yapması, işte bu Allah yolunda harcamadır. Allah eceli gelince hiçbir canlıyı geri bırakmaz diyor sonrasında Allah-u Teala. Evet, ecel geldiği zaman hiç kimsenin torpili yok. Anında ruh çıkartılacaktır. Efendim yok efendim ben daha namaz kılacaktım.
Cumalıktan beş vakit namaza geçecektim. Bayramlıktan beş vakit namaza geçecektim. Oruç tutacaktım. Zekatımı verecektim. Sadaka verecektim. İyi bir kul olacaktım. Günahlardan elim ayağımı çekecektim. Bitti. Perde kapandı. Oyun bitti. Gençler, game over. İhtiyarlar anlamaz bunu. Gençler iyi bilir şimdi. Gençler, işte ecel geldiği andan itibaren game over olacak. Bakalım kim kazanacak? Sen mi kazandın, şeytan mı kazandı? Allahu Teala şeytanını kaybettirenlerden eylesin hepimizi inşallah. Değerli kardeşler, bazıları böyle der de Allahu Teala diyor ki Bismillah, eğer onlar dünyaya geri döndürülseler yine günahlara dönecekler. Allahu Teala biliyor. Kimin ne işleyeceğini biliyor. Allahu Teala daha bizi yaratmaya karar verdiği andan itibaren daha öncesinden bile bizim cennete mi gideceğimizi, cehenneme mi gideceğimizi, hangisine göre amel işleyeceğimizi çok iyi bilmiyor mu? Allahu Teala ezeli ve ebedi ilim sahibi değil mi? Biliyor aslında. Ama Allahu Teala bir nevi bizi bize ispat etmek için gönderdi buraya. Yoksa beni diyerek cehenneme koysaydı, cehenneme koysam hafizan Allah. Ben derdim ki ya Rabbi sen beni niye cehenneme koydun yaratır ya? E ben seni biliyorum, dünyaya gönderseydim sen cehennemlik iş yapacaktın. Ya Rabbi hele beni bir gönder bakayım, belki ben cennetlik işler yapacaktım demez miydim? Derdim. Allah-u Teala bunu buna fırsat vermemek için, beni bana ispat etmek için dünyaya gönderdi. O zaman hala dünya hayatım devam ediyorken ben ne yapmam lazım? Aklımı başıma almam lazım. Günahtaysam tevbe etmem lazım ve Allah'a yönelmem lazım. Garantim yok bir saniyesi için, on dakikası için, bir gün için, bir yıl için. Hiç yok. Allah-u Teala şuurla yaşayıp Allah'ın emirlerine ve yasaklarına göre hareket eden ve sonunda rızasına kavuşup cennetine ve cemaline kavuşan kullarından eylesin hepimizi inşallah. Amin. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.